Başlamadan önce gene ufak e, ana kız birbirimize girerekten e, başladık. Çünkü hakikaten e, derin nefes alın önce. Bir, iki, üç, dört ve beş. Bir daha. Sana hiçbir şey söylense şımarık böyle bir kız çocuğu gibisin. Sana hiçbir şey söylensin istemiyorsun. Sen canın ne isterse onu yap. Keyfin istediğinde zayıfla, keyfin istediğinde ye. O öyle değil işte hayat. Öyle benim söylediğim her şeyin çıktığını çok iyi biliyorsun.
Kaçıncı, e, ikinci bölüme hoş geldin.
Vay, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Diye.
Para mı aşk mı? Bir dakika, ben kendimkini yazdım lan. <laughs> Tamam.
Aşk. Seninki aşk.
Evet, benimki para.
Para mı?